Merhabalar, 8 Aralık 2023 sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz kısaca değerlendirerek başlayalım. Öncelikle piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından her zaman olduğu gibi haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuza haftanın sonuna özellikle yaklaşırken bizleri düne benzer bir şekilde karma grafikler karşılıyor. Fiyat değişim oranlarına göre de başta Bitcoin olmak üzere Ethereum ve MX token'in performans analizine baktığımızda ise düne benzer görünüm ile direnç seviyesini aşamayan alıcıların geri çekilmesiyle yaklaşık 43.492 dolar seviyesine hareket ettiğini, Ethereum tarafına baktığımızda ise Bitcoin'e oranla pozitif ayrışarak yukarı yönlü hareketine devam ederek 2384 dolar seviyesinde güçlü görünüme hareket ettiğini görebiliyoruz ve en son olarak MX tarafında da düne benzer stabil durumunu koruyarak 2.97 dolar seviyesinde pozitif görünümde olduğunu belirtebiliriz. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden makro verilerle beraber trend tahmini verilerine baktığımızda ise son özellikle 24 saat içerisinde 44.000 direncine yakın bölgede hareket eden boğaların ayılara oranla karşısında önde olduğunu ve güçlü trend yapısını sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Dün küresel piyasaların nasıl kapattığına bakacak olursak da genel tabloda piyasalarda Nasdaq ve altın tarafının pozitif bir iyimserliğin sürdüğünü, her ne kadar kısa vadede Bitcoin tarafından ayrılsa da direnç bölgesinden bir geri çekilme oluşsa da Bitcoin tarafında genel trend yönünün Bitcoin'e benzer görünüme gittiğini ve hala yukarı yönlü iyimser tutumun koruduğunu belirtebiliriz. Ve bir diğer taraftan makro verilere geçecek olursak, makro tarafta hareketlik sürmeye devam ediyor. Dün ABD'de süre gelen işsizlik maaşı başvurusu beklentilerin altında kaldı. Süre gelen işsizlik maaşı başvuru sayısı 25 Kasım ile biten haftada 64 bin kişi azalarak 1 milyon 861 bine geriledi. Öte yandan ilk kez işsizlik maaşı başvurusunda bulunanların sayısı 2 Aralık ile biten haftada 220 bine yükselerek beklentilere paralel gerçekleşti. Euro bölgesinde ise Avrupa Merkez Bankası'nın faiz politikasına ilişkin tahminler ve bunlara eşlik eden mesajlar ön plana çıkmaya başladı. Geçen hafta faizlerin %3'ün üzerinde kalacağını öngören yatırımcılar faiz oranının artık 2024 yılı sonuna kadar %2,5'a düşeceğini öngörüyor. Eğer piyasalar haklı çıkarsa Avrupa Merkez Bankası büyük merkez bankaları arasında gelecek yıl faiz indirimi yapacak ilk merkez bankası olacak diye ifade edebiliriz. Ve bugünün ekonomik takvime geçecek olursak ABD tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verileri bekleniyor olacak.
Ve her zamanki gibi önemli haber akışımıza geçecek olursak, kripto para piyasaları haber akışının aslında hız kesmediği 24 saati geride bıraktı. Öne çıkan haberler ise şu şekilde. Spot Bitcoin ETF görüşmeleri sona yaklaşıyor. Reuters Spot Bitcoin ETF başvurularının kritik bir dönemeçte olduğunu bildirdi. Dev basın kuruluşu SEC'nin Bitcoin Spot ETF başvurularının onaylama ihtimalini arttıran görüşmeler yaptığını ileri sürdü. Özellikle son ETF güncellemelerinin önemli teknik ayrıntılarını çözmeye başladığının da altı çiziliyor. Yaşanan gelişmeler SEC'nin yakında spot Bitcoin borsa yatırım fonunu onaylayabileceğinde bir işaret olarak görüldü. Ve şunu belirtebiliriz ki ETF uzmanları ilk sırada bulunan ARK Invest başvurusunun son cevap tarihi olan 10 Ocak 2024'e kadar Bitcoin Spot ETF başvurularının onaylanması bekleniyor. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak Deloitte Polkadot ekosistemine yöneldi. Dünyanın en büyük 4 muhasebe firmasından biri olan Deloitte, Polkadot ekosisteminden beslenen yeni lojistik hizmetini tanıttı. KYX olarak anılan hizmet Polkadot tabanlı kilit blok zincirini kullanacak. Kilit ağı üzerine kurulan sistem KYC ve kargo süreçlerini de birleştiriyor. Şunu belirtebiliriz ki blockchain teknolojisini kullanarak nakliyede tedarik zinciri hizmetlerini iyileştirmeye yönelik bu proje kurumsallar için önemli görülüyor. Merkezi olmayan ve açık kaynaklı bu blockchain çözümü ile herhangi bir kuruluş kripto para ekosisteminin dışındaymışçasına işlem gerçekleştirebilir. Bu sayede de kripto para ve blok zincir kabulünün geleneksel firmalar için gittikçe kolaylaşacağı görülüyor. Ve sonraki haberimize geçecek olursak, Bitcoin kredileri için dikkat çeken yatırım hamlesi duyurusu yer almakta. OpenAI CEO'su Sam Altman'ın yatırımcısı olduğu Meanwhile Group, Bitcoin kredi fonu başlattı. Özel kredi fonu kurumsal yatırımcılara Bitcoin cinsinden ek %5'lik getiri hedefiyle ulaşmayı amaçlıyor. 100 milyon dolar toplamayı hedefleyen fon, görüşümüz Bitcoin'in gelecekte çok değerli olacağı yönünde açıklamasıyla da dikkat çekti. Ve son haberimize geçecek olursak MEXC yeni listelemesini duyurdu. MEXC ve önde gelen borsalar ard arda JTO listelemesinin spot paritelerinde gerçekleşeceğini duyurdu. Solana ekosistemindeki altcoin 7 Aralık 2023 Türkiye saatiyle 19.15 itibariyle MEXC değerlendirme bölgesinde listelendi. JTO Network Solana ekosisteminde likit staking hizmeti veren bir platformdur. Geçtiğimiz dönemde kullanıcılara airdrop açıklayan proje JTO token'ını piyasaya sürdü diye ifade edebiliriz.
Ve haftanın sonuna yaklaştığımızda özellikle piyasaya yön veren başta Bitcoin, Ethereum ve MX token'in teknik görünümüne geçecek olursak. Evet, 4 saatlik Bitcoin analizine baktığımızda grafikte de gördüğümüz gibi özellikle bu hafta ifade ettiğimiz bir regresyon kanalı vardı ki bu regresyon kanalı hafta sonuna yaklaşırken fiyat hareketlerini burada oluşturduğu trende bağlı olarak bir regresyon göstergesini çizdiğimizde düşen tepe fiyatlarına karşılık düşen dip fiyatlarının oluşturduğu bir bullish filama yapısına gittiğini görebiliyoruz. Yani bu da aslında bize söylüyor ki yükselişi destekleyen bir formasyon yapısını olduğunu bize göstermekte. Tabii bu yapının yukarıya doğru kırılmasıyla beraber ki bu yükselişi destekleyen bir formasyon olduğu için 44.000 üzerindeki kapanışlarla beraber 46 ve 47 direncine gidecek yolun önünü açacaktır. Aksi durumda olumsuz senaryoda da sürekli vurguladığımız gibi, dün de belirttiğimiz gibi 42.000 desteği altında kalıcı olması durumunda da pozitif görünümün ortadan kalkacağını belirtebiliriz. 42.000 desteği üzerinde kalıcı olması durumunda da ve devam etmesi durumunda da pozitif görünümün sürdüğünü ifade edebiliriz. MACD tarafına baktığımızda her ne kadar geri çekilmeye istinaden sinyalin aşağı yönlü olduğunu görsek de stokastik RSI tarafında gördüğümüz gibi aşırı aslında alış bölümüne geldiğini ve yavaş yavaş yukarı yönlü sinyallerin aşırı satış bölümüne geldiğini, yavaş yavaş yukarı yönlü sinyallerin de oluşabileceğini bize göstermekte. Ve bir diğer taraftan Ethereum tarafına geçecek olursak, Ethereum tarafında ise Bitcoin'den biraz daha ayrışarak güçlü görünüme devam ediyor. Direnç bölgesini aşarak şu anki yapı itibariyle mevcut durumda 2380 üzerinde kalıcı olması durumunda üst direnç bölgeleri ve satış bölgesine doğru 2520 bölgesine doğru bir hareket söz konusu olabilir. MACD tarafına baktığımızda da trend yönünün pozitif yönde olduğunu ve yavaş yavaş momentumun da arttığını görebiliyoruz. Ve bir diğer taraftan MX tarafına geçecek olursak. Evet, MX tarafında da güçlü görünüm devam ediyor. Burada bir regresyon trendi çizdiğimizde kanalı içerisinde fiyatın kanal içerisinde bir yükseliş trendinden sonra hareket ettiğini görebiliyoruz. Burada geçilmesi gereken en önemli direnç baremi olarak 3.13 bölgesi görünmekte. 3.13 bölgesi üzerinde kalıcı olması durumunda yükselişin devamından bahsedebiliriz ki burada aslında yükselişi tetikleyen verilerle birlikte MACD tarafına baktığımızda da yavaş yavaş momentumun artmasıyla beraber de yukarı doğru bir hareket söz konusu olabilir. Burada en önemli destek bölgesi hem kanalın, regresyon kanalının orta bandı olan hem de destek bölgesi, talep bölgesi olan Yaklaşık 2.64 olacaktır ki buradan da EMA'nın 200'ün geçtiğini görebiliyoruz. Bu bölgenin altında kalıcı olması durumunda kapanışlarla beraber de hızlı bir geri çekilmenin göz ardı edilmemesi gerektiğini belirttikten sonra en son Aptos tarafına geçmek istiyorum. Evet, Aptos tarafındaki teknik analiz görünümüne baktığımızda özellikle 4 saatlik zaman diliminde güzel bir şekilde kalıcı bir şekilde regresyon kanalı içerisinde hareketini sürdürdüğünü ve burada aslında kanalın yukarıya doğru kırılması ve önemli direnç baremi olan 8.16 üzerinde kalıcı olması durumunda yukarı üst direnç bölgelerine hareket söz konusu olabilir. Burada önemli satış alanı olarak 8.53 ve 8.68 olarak görünmekte. 8.53 ve 68 bölge aralığının üzerinde kalması durumunda da üst direnç bölgesi önemli hale gelecektir. Burada alıcıların korunması gereken en önemli destek bölgesi ve talep bölgesi olan 7.36 ve 7.48 olarak belirtebiliriz. MACD tarafına baktığımızda da burada gördüğümüz gibi yavaş yavaş burada da momentumun arttığını ve yukarı doğru yükseliş sinyallerinin oluştuğunu söylememiz mümkün olacaktır. Biraz da MEXC platformumuza devam eden etkinliklerimizden bahsetmek istiyorum. Evet, MEXC platformumuzda devam eden Kickstarter ve Launchpad etkinliklerine baktığımızda burada da gördüğümüz gibi mevcut durumda özellikle borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerinde Her AI, Onboard Social, SOS, NFTTC, Tursat, Magnavox için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Bir diğer taraftan Launchpad etkinliklerine de geçecek olursak da burada da gördüğümüz gibi karşımıza çıkan The Root Network için MX Token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Tüm projeler MEXC üzerinde ilk listelemesi gerçekleştirilecek. Sizler de MX Token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz diye belirttikten sonra hafta sonuna yaklaşırken yine yayın akışımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Bir sonraki kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.